Herkese yeniden merhabalar. Kendi Gökyüzünü Keşfet'in yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ben Özüm. Bu bölümde Akrep Burcu'nu konuşacağız. Bildiğiniz gibi bir süredir Akrep sezonundayız. Ee, yirmi dokuz Ekim kutladık Cumhuriyet Bayramı'nı. Sonrasında on Kasım ülkemiz için çok önemli bir sezon. Zaten hani ülkemiz yirmi dokuz Ekim doğumlu, yani kendisi bir Akrep Burcu. O yüzden bizim için, bence hepimiz için, sadece ülkemiz Akrep olduğu için bile çok önemli bir sezon olduğunu düşünüyorum. Akrebi anlamak bence ülkenin dinamiklerini de e, anlamamıza sebebiyet verecek. Şimdi hep beraber konuştuğumuzda biraz akrebi bugün derinlemesine inceliyor olacağız. Akrebi önce elementiyle söyleyerek başlamak istiyorum. Çünkü bence akrep için en karıştırılan konu, tabii ki astrolojiyle ilgilenenler beni dinlediği için artık akrebin bir su elementine sahip bir burç olduğunu biliyorlardır ama hani çok yakından ilgilenmeyenler için e, bence akrep karıştırılabilecek bir e, burç elementler bazında. Çünkü hani yengece baktığınızda tamam yengeç evet, işte balığa baktığınızda balık evet tamam bunlar suyla ilgili ama sanki üçüncüsü mesela kova olmalıymış <laughs> falan gibi geliyor daha suyla ilgili geldiği için. Ancak e, akrep su elementinde ve neden su elementinde olduğunu anlamak için aslında su elementinin yapısının bilinmesi gerekiyor bence. Çünkü e, su aslında psişede bir dizi duygusal durumu yansıtıyor. Yani su tamamen duygusal durumlar, duygular ve psikolojik süreçlerle çok fazla alakalı. Ve dört element içerisinde hani duygularla ilgili olduğu için, psişede gömülü olanlarla ilgili olduğu için, psikolojik konularla ilgili olduğu için dört element arasında belki en derin olanı. Su aynı zamanda hani durdurulamayan, tutulamayan, e, sınırsızlıkla çok fazla ilgili. O yüzden bu burçlara ne kadar yakın olduğunu daha iyi anlıyorsunuz. Şimdi çok fazla oturup böyle su elementini anlatmak istemiyorum ama akrebin neden suyla ilgili olduğu bence böyle daha iyi anlaşılıyor. Belki bir de elementler bölümü yaparız. Bundan not olarak alayım şimdi kendime. Bu yüzden hani psişeyle, duygularla ve psikolojik süreçlerle şimdi akrebi anlattığımda daha iyi anlayacaksınız. Suyla ilgili olduğu için akrep de su elementinde. Ayrıca da arketip olarak akrep doğada okyanusu terk edip karaya uyum sağlayan ilk eklem bacaklı. Aslında sulardan gelip e, karaya adapte olmuş bir eklem bacaklı olduğu için su elementiyle çok fazla ilgili. Burada adaptasyona odaklanmayın, dayanıklılığa odaklanın bence. Çünkü ne kadar dayanıklı olduğundan bahsedeceğiz hep. Akrep haftalarca süren soğuklara direnebilir. Bazı türleri aylarca beslenmeden bir yerlerde gömülü kalarak hayatta kalabilir. O yüzden bu burcun çok derin, çok gizli ve çok dayanıklı bir tarafı var. Ben Zodyak'taki en güçlü burç olduğunu düşünüyorum akrebin. O yüzden hani bunları anlatmadan e, su elementi deyip geçemezdim. E, ne kadar hani neden güçlü olduğunu ve neden su elementinde olduğunu bence şimdi çok daha iyi anladık diye düşünüyorum. Şimdi akrep Zodyak'ın sekizinci burcu. En başından beridir bir yolculuktayız aslında fark ettiyseniz. Size terazi bölümünde demiştim ki bir ve altıncı burçlar arasında, yani Başak'a kadar aslında kişi kendiyle ilgili bir şeyler çözümlüyor. yediye gelince ilk defa karşısındaki insanı önceliklendiren ve karşısındaki insanla, senle muhatap olan bir e, yolculuğa çıkmış oluyor. Şimdi teraziden sonra akrep geldiğinde karşımızdaki kişiyle ilişkimiz derinleşecek. Yine karşımızdaki kişi önemli ama onunla çok yoğun bir ilişki kurmak istiyoruz. Yani artık burada romantik aşk, jestler, iltifatlar, o flört, terazi bunlarla ilgili. Bu bitiyor. Bunun yerine gerçekten ilişkinin derin seviyelerine iniyoruz. Hem fiziksel anlamda hem psikolojik anlamda. Akrep ilişkinin derin seviyeleriyle ilgili. Yani nedir ilişkinin derin seviyesi fiziksel olarak? Tabii ki cinsellikten bahsediyoruz aslında burada. Hani akrep bununla çok ilişkilendirilmiş. Bunun sebebi bu aslında iki insanın flörtten bir, bir sonraki aşamaya geçmesi. Psikolojik olarak da akrep karşısındaki insanla çok yoğun bir şey yaşamak ister. Yani hani böyle sıradan bir ilişki değil, ben ona sahibim, o bana sahip. Ben daha çok tabii sahip olmak isteyen akrep olur her zaman ve hani derisini derisine giymek isteyecek kadar yoğun bir şey yaşamak ister. Tutkunun doğası her türlü fiziksel, psikolojik ve duygusal anlamda aslında akreple anlatılıyor. Akrebe potansiyel olarak tehlikeli bir burç unvanını kazandıran bence bu. Yani işin içindeki fiziksel enerji e, yoğunluğundan çok bence duygusal enerji yoğunluğu akrebi potansiyel olarak tehlikeli bir burç unvanı e, kazandırıyor. Hani akrebin karşıdaki insanla sıradan bir ilişki kurmak istememesi, ona sahip olmak istemesi, en derinini bilmek istemesi, işte en hani ondan hiçbir şey saklanmasın, her şeyine hakim olayım, kontrol duygusu, kontrole de geleceğiz. Bunlar olduğu için akrep bence biraz tehlikeli görülüyor. Kıskançlık duygusu da var tabii ki. Sahiplenme olduğu zaman işin içinde ister istemez kıskançlık duygusu da oluyor ve akrep bir şarkı olsaydı bence hani annen bile okşasa benim bağrım <laughs> taş olur olurdu diye düşünüyorum. Akrebin hani o tutkusu bence biraz o yüzden korkutuyor olabilir. Ama akrepler her şeye karşı çok tutkuludurlar. Yani e, kelimesi bu arada genelde sonda söylüyorum. Bu sefer hani aklıma geldi, en başında söyleyeyim. Arzu ediyorum, arzuluyorumdur. Hani ne kadar yoğun bir aslında ifadesi var zaten. O yüzden pek çok şeye karşı çok tutkulu olabilir. Yani sevdiği işe de çok tutkulu olabilir. Eğer spor seviyorsa, hani herhangi bir spor alanına ilgi duyuyorsa oraya da çok tutkulu olabilir. Hani neye ilgi duyuyorsa, hani ilgi duyduğu şeyin böyle çok derinini araştırma, çok derinden bir şekilde ilgi duyma yapısına sahip. Ve bunun tersi olan ilgisizlik onun anlayamadığı bir şey olabilir. Yani e, ilginin, duyguların az olması ya da hayata karşı bir kayıtsızlık, hayata karşı bir ilgisizlik, yaptığı işe bir ilgisizlik, hani bunları anlayamayan, bun, bununla cezbolamayan ve hani bunu anlamlandıramayan bir burç. Çünkü onun için yoğunluk yapısının temel bir parçası. Yani hani duygu da dediğimizde, cinsellik de dediğimizde, işte hani kıskançlık da dediğimizde aslında hepsi çok yoğun e, konulardan bahsediyoruz. Hepsinin belli bir yoğunluğu var fark ettiğiniz gibi ve sürekli akrebi konfor alanının sınırlarını zorlamaya yeter bu yoğunluk. Şimdi hemen karşıt burcunu da düşünün. Ee, karşıt burçlar da birbirini çok fazla anlatıyor. Boğa ne kadar konfor alanını korumak isterse Akrep o kadar aslında konfor alanının dışına çıkmaya çalışır. O yoğunlukla birlikte kendini zorlamaya iter aslında. Yani bir şeyi istediğinde kolu kopsa kolunu kenara koyup hani o istediğine ulaşmak için hırsla devam ettiğini görebilirsiniz. Hani bu metafor ama gerçekten benim akreplerde gördüğüm ve çok beğendiğim nokta bu oluyor genel olarak. Hani bir şey istiyorlarsa hiçbir şey onları durduramıyor. Hani dediğim gibi kolu kopsa kolunu kenara koyup o istediği şeye devam edebiliyor. Hani işte kovada benim burcum zaten daha kolay anlatacağım demiştim. İşte ikizler, e, yükselen burcum. E, şimdi mesela şeye geldik, e, teraziye geldik bir önceki bölümde. Dedim ki Güney Ay düğümüm, ben çok bildiğim bir yerden konuşuyorum. Akrebi beğendiğim bir yerden konuşuyorum ama bildiğim bir yerden <laughs> konuşamıyorum. Çünkü benim hiç akrep yerleşimim yok. Plüton hariç. Ki o da hani benim yerleşimim sayılmaz. Aslında benim ait olduğum e, jenerasyonu temsil ediyor. E, sanıyorum Y kuşağı, bütün Y kuşağı biz Plüto akrebiz ve e, yeni adımız da Y kuşağı değil, Millennial olmuşuz sanırım. Millennial'lar olarak <laughs> bütün hepimizin Plüto'su akrep. Bu bizim jenerasyonumuzu temsil ediyor. Bizlik, e, hani bizi bireysel olarak temsil eden bir yerleşim değil. Dolayısıyla bir akrep yerleşimim yok. O yüzden burada biraz daha teorik konuşuyor olacağım. Ve akreplerden de ona göre daha çok yorum bekliyor olacağım. Yani bu anlattıklarım gerçekten sizi yansıtıyor mu şeklinde. Ve özellikle benim gibi bir kova burcuysanız kova akrep arasında bir antise yani yansıma olduğu için aslında akrebin doğasını anlamamız çok önemli. Şimdi elementini söyledik, ee, kelimesinden bahsettik. En son ne kadar hani hırslı, dayanıklı ve hani hedeflerine ilerlerken önüne çıkan hiçbir şeyin onları durduramadığından bahsediyordum. Bunun bir sebebi de niteliği. Şimdi oraya geleceğim. Niteliği sabit akrebin. Şimdi burada bence şunu çok iyi anlamak lazım. Ee, akrep sabit bir burç olduğu için bir şeye karar verdiğinde bunu değiştirmesi çok zor. O yüzden hani bir kişiye ise hani onunla böyle en derine inmek. Hani bugün o, yarın o, öbür gün o değil. Hani sürekli aynı kişiyle belli bir yoğunluğa ulaşmak istiyor mesela. Ama aynı zamanda dedik ki dönüşümün burcu, dönüşüm yaşayan, konfor alanından çıkmak isteyen, konfor alanından çıkmak için kendini esneten. Hani orada da şey gibi düşünülebilir. Hani sürekli aslında değişiklik yaşıyor. Ama aslında kendi içinde dönüşmek için o değişiklikleri yaratıyor. Yani kendi içinde dönüşen bir burç bu. Ve hani böyle sürekli bir şeyleri değiştirerek dönüşen değil, kendi içinde bir yenilenme sürecinden geçen, kendi içinde dönüşüm yaşayan bir burç. Hani çok yüzeysel bir şekilde biraz bunu deneyeyim, hadi dönüşüyorum şimdi biraz da şunu deneyeyim gibi değil. Kendi içinde kendinin daha iyi bir versiyonuna ulaşmak için sürekli kendi içiyle, kendi içine bakabilen, kendiyle yüzleşebilen, e, korkularıyla yüzleşmekten korkmayan bir burç. O yüzden bence güçlü ve biraz korkutucu bunu yapamayanlar için. Yani en derini dedim ya suyun, böyle dipsiz kuyuları çağrıştıran bir yapı var bence burada. Zaman zaman çok duygusuz, zaman zaman çok ulaşılmaz e, görülebiliyorlar ama aslında derinlerinde çok çalkantılı duygular var. Bunun görünmemesinin sebebi de gizli kalmak istemesi. Akrep genel olarak gizlilikle çok ilgili bir burçtur ve hani e, şöyle düşünür. Görünürsem zaaflarımı görebilir insanlar. İnsanlara güvenme konusunda şimdi birine bağlandığında Ee, ona çok bağlanıyor ama aslında insanlara güvenmesi çok kolay olmuyor. Zaman alır insanlara güvenmesi. O sebeple de hani böyle kendimi çok gösterirsem insanlar bana zarar verebilirler bakış açısına sahiptir genelde akrepler. Bu benim çok gözlemlediğim bir şey. Normalde mesela ben insana, bir insanla tanıştığımda o insana e, ortalama bir kredi açarım. Yani bu insana güvenebilirim. Aksi, aksi bir şey görmediğim müddetçe. Hani benim gibi sembolikleri olan insanlar, işte hava elementi yoğun vesaire. Genel olarak böyle bakarlar hayata. Ateş elementi de mesela kolay güvenir. Hani baktığınızda karşımdaki insan aksini e, göstermedikçe güvenilebilecek bir insandır. Ama akrep burçları hani karşısındaki insanla ilk defa tanıştığında ben bu insandan her türlü kötülüğü görebilirim. Hani bana her şeyi yapabilir. E, sıfır güven. Hani krediyi nerede? Karşı taraf iyi bir şey yaptığında ya da olumlu bir şey yaptığında ha deyip hani sıfırdan alıp yukarıya doğru götüren. Bizde mesela yüzden alıp aşağı doğru götüren bir yapı oluyor ama akreplerde genelde hani karşımdaki insan bana her şeyi yapabilir. Kendimi gizleyeyim. Yavaşça tanıyayım. Ha güvenebilirim. on kredi daha verdim. Ha demek ki yirmi kredi daha verdim. Güvenebilirim demek ki deyip karşısındaki insana e, baştan güvenmemeyi tercih eden bir burç. Ama güvendiği zaman da artık ve sevdiği, sahiplendiği zaman da kaçabilecek hiçbir yeriniz yok. Çünkü bir akrep için hayatta griler asla yoktur. Bir şey ya siyahtır ya beyazdır. Yani size ya güvenmiştir ya da güvenmiyordur. Ya sevmiştir ya nefret ediyordur gibi. Hani, hani hem severim hem nefret ederim. Hayatta iyi tarafı vardır, kötü tarafı vardır insanın. Hani gibi, hani bu, bunlar çok gri aslında söylemler. Bu gri söylemler e, akrep için yoktur. Hayatta siyahlar ve beyazlar vardır. Ama bence hayatta griler var. Ve gerçekten bu kadar hayata siyah beyaz bakmamak lazım. Bir akrep olarak beni dinliyorsanız gerçekten hayatta biraz grilerle aslında bakmayı ve yaklaşmayı öğrenmeniz lazım. Hani görünmemek isteme, gizlenmek isteme, işte hani stratejik olarak biraz suyun altında hareket edeyim. Çok gizlen, hani gizlenerek hareket edeyim ki insanlar bana engel olamasın ya da durumları kontrol altına alabileyim. Akrepler genelde bir ortamda girdikleri gibi hamle yapmak yerine önce etraftaki insanları gözlemlemeyi tercih ederler. Hani kim kiminle iyi, kim kiminle nasıl. Ee, hım, tamam demek ki burada şu işe yarıyor. Hani şöyle bir söylem daha insanı ön plana çıkarıyor. Ha, şunlar çok sevilmiyor falan gibi. Önce bir ortamı koklayıp, ortamda gözlemleyip sonra harekete geçerler. Bunların hepsi aslında kontrol e, tutkusu ve kontrol dürtüsüyle ilgili. Yani akrep için olayları kontrol altında tutmak belki de hayattaki en önemli şeydir. Hani olaylar kendi kontrolünde değilse ve kontrol dışında başkaları tarafından bir şeye sürükleniyorsa bu akrep için hani bundan daha kötü bir şey olamaz duygusu. Çünkü kontrol akrepteyse akrep kendini güvende hisseder. Şimdi bence akrebin iki yüzü var. Ee, hatta üç yüzü var da ondan bahsedeceğim.
E, gelişmemiş bir akrepse kendi bu sefer açgözlülüğü için başka insanları kontrol etmeye çalışıyor ve insanları manipüle etmeye çalışıyor. Ee, hani böyle sürekli karanlık bir şekilde insanları işte manipüle edip birbirine düşürüp ya da hani birbirleri hakkında konuşmalarını sağlayıp işte herkesle ilgili bilgi toplamaya çalışma ve böylece kontrol elinde tutmaya çalışma. Bu biraz daha gelişememiş bir akrep ruhu ama geliştiği zaman bence e, kendi içinde yaşadığı için artık orada başkalarıyla ilgilenmek ve onları kontrol etmekten kurtarıyor kendini ve tamamen kendini kontrol altına almaya çalışıyor. Böylece hani kendi duygularını analiz eden, e, bir sorun olduğunda, bir kıskançlık hissettiğinde, yoğun bir duyguyla karşılaştığında ben burada bunu niye yaşıyorum? Aslında içimde bununla ilgili çözülmemiş bir, bir şey, bir şey mi var deyip kendisiyle, korkularıyla, zaaflarıyla yüzleşmekten kaçmayan bir akrebe dönüştüğünde akrep olayın daha aydınlık tarafına geçmiş oluyor. Gölge tarafında dediğim gibi kontrolü başkaları üzerinde sağlamaya çalışıyor genel olarak. Onları kontrol edebilmek, herkesin zaaflarını bilmek ama e, gölgesinden çıkıp aydınlığına ulaştığında akrep kendiyle yüzleşebilen, kendi içine bakabilen, e, bence korkularla yüzleşmek ya da insanın kendi zaaflarıyla yüzleşmesi çok kolay bir şey değil. Ya da bir duygu yoğunluğu hissettiğinde Ee, insanın bundan kaçmayıp bunu dönüştürebilmesi, buna bakabilmesi çok önemli bir şey. Çok gelişmiş bir e, içsel aynaları olduğunu düşünüyorum. O yüzden eğer e, hani bunu dinliyorsanız gerçekten içsel aynanıza bakmayı deneyin. Kendinizle yüzleşin. Başkalarıyla e, yüzleşmekten ya da başkalarını kontrol etmeye çalışmaktan vazgeçip kendi dönüşümünüze odaklandığınızda çok güçlü bir noktaya varacağınızı düşünüyorum sevgili akrepler. Ve benim gibi eğer akrep değilseniz ama Plüto akrep kuşağıysanız, yani Y kuşağı tam bunu karşılıyor sanıyorum. İşte böyle seksen üçten doksan beşe kadar olması lazım. Plüto akrepteydi. Bu kuşak için, yani bizim için dönüşüm çok önemli olmalı. İçe bakabilme çok önemli olmalı. Çünkü hani akrebin zayıf olan tarafında fark ettiyseniz o kontrol duygusunda bir yozlaşma potansiyeli var. Yozlaşacak mıyız yoksa yeniden mi doğacağız? Potansiyelimiz aslında çok büyük. Ve bu potansiyeli yeniden doğarak, kendi içine bakarak, korkularımızla yüzleşerek, yaptığımız hatalarla yüzleşerek mi yapacağız? Yoksa hani bunları reddedip başkalarını mı kontrol etmeye çalışacağız? Daha dejenere bir şekilde mi dönüşeceğiz? E, bu bizim elimizde. Ve bir Plüto akrep kuşağı olarak bunun sağlıklı olan tarafını çalıştırmak bence çok önemli. Akrep hani beyazlar ve siyahlar diyoruz ya, biraz şey gibi geliyor bana, ışığın ve karanlığın savaşı gibi geliyor biraz. Hani olumsuz tarafta gerçekten hani kıskançlık, kızgınlık, intikam duyguları var ama bunlar yenilirse, işte duygularla e, gerçek bir şekilde bağlantı kurulabilirse bu sefer hani daha sarsılmaz bir e, iç benlik, işte daha hani kendini tanıyan, kendini bilen, çünkü kendi iç aynasına bakabilen bir aslında kimlik ortaya çıkıyor. O yüzden olumlu tarafı, yani aydın tarafı çok aydınlık, karanlık tarafının çok karanlık olduğunu düşünüyorum. Akrep aynı zamanda ölümün burcu. Yani ölüm dendiğinde hemen akrep akla geliyor. Ama ölüm dediğimiz şeyin aslında bir dönüşüm olduğunu, yani yeni bir başlangıç olduğunu da akreple anlıyoruz. Ölmek demek bir yandan yeniden doğmak demek. E, dolayısıyla hani hep bir dönüşüm var, işte krizden doğan fırsat var diyoruz. Mesela akrep e, arketipini anlatırken de akrepte bir olay olduğunda işte E, akrepte bir yeni ay olduğunda, akrepte bir dolunay olduğunda ve hani e, çok konfor alanına tutunan kişiler bir endişeleniyor. Ne ölecek hayatında, ne bitecek falan gibi. Halbuki hani bir kapı kapanıp yeni bir kapının açılması var burada. Yani her ölüm bir yeniden doğuştur ve akrep bize bunu hatırlatır aslında baktığınızda. Ve ortada hani bizim için aslında artık hizmetini tamamlamış bir şey varsa belki bunun ölmesi, bunun e, dönüşmesi ve değişmesi bizim için daha iyi olabilir. Çok klişe ama deriz ya hani ne biliyorsun hayatının altının üstünden daha iyi olmadığını, yani hayatının alt üst olmasından korkuyorsan. Aslında akrep bunu bundan korkmamak e, demek. Çünkü hani o her krizin, her dönüşümün, her ölümün arkasında yeniden bir doğuşun olduğunu bilmek demektir akrep arketipi. Sabitlerin içinde, sabit niteliklerin içinde adaptasyonu en kuvvetli olduğunu düşünüyorum. Kaldı ki zaten okyanustan da hani terk edip karaya uyum sağlamasına baktığınızda e, hani hayatta onun için siyahlar ve beyazlar vardır ama yeri gelip de bir şeyin ölmesi ya da bir şeyin dönüşmesi gerektiğinde o dönüşen şeye de o en e, kolay uyum sağlayan burçlardan bir tanesi. Dolayısıyla hani sabitlere baktığınızda boğa, aslan, kova ve akrep içerisinde e, adaptasyonu en kuvvetli olan akrep. Mesela boğa değişimi tamamen reddeder. Bunu, bunu hiç istemez. Hani aslan da biraz da böyledir. Hani kova ile akrep biraz daha burada dönüşüme o kadar direnmeyen, dönüşüme daha kolay adapte olan e, taraftalar. Kaldı ki kova ve akrep dediğim gibi antisi burçlardır. Yani birbirlerine yansıma yaparlar. Akrep neye, neye direnir? Akrep kendi istediği dışında ya da kendi kontrolü dışındaki dönüşümlere biraz direnir ama hani kendi orada kontrole e, hakim olduğunu düşünüyorsa, hani kontrolün elinde olduğunu düşünüyorsa hani dönüşümlerden daha iyi şeyler doğabileceğini bilir. Krizden aslında fırsatların çıkabileceğini bilir. Bir de hani stratejik hareket ettiği için ve gizli hareket ettiği için hani bir kriz anında, bir kaos anında hani olayları gözlemleyebilip nereye hareket edeceğini iyi tespit ettiği için hani krizde insanlar çalkalanıp dağılırken o çok daha hızlı bir şekilde ben buradan çıkabilirim, fırsatı hızlı görebilirim diye düşünür. O yüzden kriz durumlarına çekilir ya da krizleri çok iyi yönetir, çok otokontrollü olduğu için. İş hayatında da stratejik çalışırlar mesela, hani işi e, önce yaparlar sonra duyururlar. Hani öyle baştan duyurup e, hani sonra başaracağım ya da hani rakipleri ortama çekip ay eyvahlar olsun ben ne yaptım demek hiçbir akrebe göre değildir. Hiç böyle bir şey yapmazlar. Böyle bir hataya düşmezler. Önce başarırlar <laughs> sonra duyururlar. Ee, ve hani bir rakip ilerlemesini farkına vardığında aslında akrep onu çoktan geride bırakmıştır. Yani çok geçtir. Çünkü çok ortadan ve çok görünerek hareket etmedikleri için bu yüzden gizli kalmak isterler. Çünkü bunun bir avantajı olduğunu düşünürler. Ee, çoktan aslında o ilerlemiştir aslında rakibi onu fark ettiğinde. Akrepler genel olarak bence dost olun, olunması gereken burçlar. Çünkü bir akrep arkanızdaysa, size seviyorsa, size güveniyorsa ve siz de o akrebe asla ihanet etmeyecekseniz, <laughs> yüzünü kara çıkarmayacaksanız gerçekten hani arkanızı yaslayabileceğiniz insanlar. Ama Ama canını yakacaksanız hiç yanına yanaşmamanızı <laughs> tavsiye edebilirim. Ya hani hep söylerler zaten, bunu duymuşsunuzdur. Akrebe dost ol ama asla düşman olma diye. Gerçekten hani böyle güçlü, hani o dediğim gibi gelişememiş bir akrep değilse hani sizi manipüle etmeye çalışan, gelişmiş bir akrep güvenebileceğiniz, hani her zaman arkanızda olacağını bileceğiniz bir dost, bir eş olur. Bütün hani hem e, güveni, hem sevgisi, saygısı, hem işte sadakatiyle hani her zaman yıkıldığınızda yanınızda olacak bir insan olur akrep. Akrep yeniden doğuşun burcu olduğu için yani bir felaket yaşansa dahi bundan çok hızlı ayağa kalkabiliyor bence. Orada hani bundan da öğrendiği deneyimiyle bir sonrakinde daha başarılı, daha hani güvenilir bir şekilde hareket ediyor ya da hani ben artık dersimi aldım gibi daha yükselerek aslında felaketten sıyrılabiliyor. Bu bakımlardan da gerçekten hani en başından beri söylediğim gibi çok güçlü olduğunu düşünüyorum bu burcun. Ve hani ölüm ve yeniden doğumun burcu e, diyoruz ya, yani bu konularla da çok fazla e, ilgilenme vardır akrepte. Hani ölümden sonra ne var? E, hani ruhumuzun amacı ne? Buraya niye geldik? Buradan sonra nereye gidiyoruz? Ne olacağız gibi dini, okült, felsefik, psikolojik konularla e, konulara çok ilgi duyar. Yaşamın sırlarını keşfetmek ister ya da işte hani psikolojik süreçlere duyduğu ilgi, hani bunun sebebi ne? İşte bu duygunun altında yatan aslında işte psikolojik süreç ne gibi, hani bunlara hep bir ilgi duymayı getiriyor. Akreplerin genel olarak sezgileri çok kuvvetlidir. Bütün su elementlerinin sezgileri çok kuvvetlidir. Ee, o sebeple de hani o sezgiler, altıncı his, bazen hani olayları olmadan hani hissetme, sezme, iyi olacak, kötü olacak gibi insanı ister istemez hani bu konularla ilgilenmeye de çekiyor. Astroloji de aslında bunları sorguladığı için hani hayata niye geldik, niye varız, bu döngüleri niye yaşıyoruz gibi akreplerin genel olarak astrolojiye de e, ilgi duyduğunu düşünüyorum. O yüzden pek çok akrebin bu bölümü dinleyeceğini düşünüyorum. Bakalım göreceğiz. Bazı burçlar daha bir ilgi duyuyorlar başkasının doğasını anlamaya. Mesela terazi gibi. Ee, inanılmaz dinlendi terazi bölümü. Ama mesela kendi doğasıyla çok ilgili olan burçlar kendilerini merak etmek adına bile başkalarının ne anlattığına o kadar önem vermiyorlar. Yani bu o kadar bariz bir <laughs> şey şekilde ortaya çıkıyor ki hani burçlar bölümlerinin dinlenmelerinde. Keşke elimde bir analiz olsa hangi bölüm hangi burçlar tarafından dinleniyor diye e, inanılmaz bir veri çıkardı diye düşünüyorum. Çünkü bana bir analiz veriyor aslında. Hani dinleyicilerin daha çoğu kadın mı erkek mi, hangi yaş aralığında, hangi ülkelerden dinleniyor. Hani bunların analizini alabiliyorum. Keşke hangi bölümü hangi burçlar <laughs> dinliyor bunun da analizini alabilsem. Spotify'da böyle bir anket olsa keşke. İnanılmaz bir veri çıkar diye düşünüyorum. Çünkü hani başkalarının doğasına ilgi duyan e, burçların özellikle ve böyle hani güneşinizin o burçta olması gerekmiyor. Ayınız, yükseleniniz vesaire. Bu konulara daha ilgi duyduğunu ve e, hani bunları dinlemeye de daha yatkın olduğunu düşünüyorum. Neyse, konumuz akrep. Konuyu dağıtmayayım. Şimdi ben demiştim ki akrebin üç aşaması var. Şimdi herhangi bir burcun böyle üçe ayrılmış bir evresi yok ama akrebin gerçekten üç evresi var. Akrep, kartal ve anka evresi şeklinde. Şimdi akrep önce akrep olarak başlıyor. Burada biraz daha dürtüsel. Hani o demiştim ya, gelişmemiş akrepler daha manipülatif, insanları kontrol etmeye çalışan, daha karanlık duygular, hani intikam gibi, öfke gibi, kıskançlık gibi. Mesela bunlar akrebin ilk evreleri. Fakat buradan aslında akrep hani bu duyguların kökeninin kendiyle ilgili korkuları olduğunu anlar. E, diyelim ki hani kıskançlık duyuyorsa bunun kendi özgüvensizliği olduğunu, işte ki kaybetme korkusu olduğunu, yani bu duyguların, bu karanlık duyguların aslında kendi içinde bir eksikliğe dayandığını, başkalarıyla ilgili olmadığını anladığı evre kartal evresi. Kartal evresinde akrep korkuların üstesinden gelmeye başlar. Burada daha geniş bir bakış açısı ve sezgi kazanır. Tahmin edebileceğiniz gibi anka yeniden doğuş kısmı olacak. Ama kartalda da önemli bir yeniden doğuş evresi var. Yani korku, önemli bir korkularıyla yüzleşme evresi var. Bunu önce gerçek anlamıyla anlatayım. Kartal kuş türleri arasında en uzun yaşayan e, türlerden bir tanesi. Neredeyse hani yetmiş seksen yıl yaşayan e, türleri var. Fakat bu yaşı görebilmesi için kırk yaşındayken çok ciddi ve zor bir karar vermek zorunda kalıyor kartal. Kartalın yaşı kırka geldiğinde artık pençeleri sertleşiyor, esnekliğini yitiriyor, gagası çok uzunlaşıyor ve çok kıvrılıyor gökyüzüne doğru. Bu yemesini zorlaştırıyor. Ee, işte hani avlanmasını zorlaştırıyor. Pençesinin, gagasının bu duruma gelmesi. Kanatları yaşlanıyor ve ağırlaşıyor. Burada bir seçim yapıyor. Ya ölecek ya da acılı ve zorlu bir süreçten geçecek ama bir, belki bir otuz kırk yıl daha yaşayacak. Ve ne yapıyor biliyor musunuz? Ya bence bu hani <laughs> bir insanın yapamayacağı bir şey diye düşünüyorum. Kartallar böyle bir evrede çok yüksek bir yerde inzivaya çekiliyorlar ve gagalarını sert kayalara vura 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 sökülmesini, e, sökülmesine uğraşıyorlar. Gagası düşüyor ve sonra gagasını yeniden çıkmasını bekliyor. Yeni gagası çıktıktan sonra pençelerini yerinden söküp çıkarıyor. Anlatırken bile içim kötü oluyor. Ve sonra eski o böyle ağırlaşan ağır tüylerini yoluyor. Ve beş ay sonra kartal yeniden doğmuş oluyor. Artık yeni bir gagası var, yeni pençeleri var, yeni tüyleri var ve çok daha uzun yaşayabileceği, en az belki otuz kırk yıl daha yaşayabileceği, e, yeniden doğuşa hazır bir kartal haline geliyor. İşte bu akrebin yeniden doğuş süreci. Kendi içine bakmak, korkularınızla yüzleşmek kolay bir şey değil. Zordur ama bir kere yapabilirseniz işte bu size çok daha güçlü olabileceğiniz, Ee, ya orada öleceksiniz ya daha güçlü bir şekilde yolunuza devam edeceksiniz. Daha güçlü bir şekilde yolunuza devam edeceğiniz bir seçim yaptırmış oluyor aslında. O yüzden akrebin güçlü tarafının çok güçlü olduğunu düşünüyorum. Ama güçsüz olan tarafının da çok manipülatif ve çok tehlikeli olduğunu düşünüyorum. Kartal evresinden sonra da artık Anka evresine gelindiğinde hani burada tamamen ruhun yeniden doğuşu. Yani gerçekten fiziki ölümü de aşmak. Şimdi aslında Kartal'ın bunu yapması, fark ettiyseniz ölümden korkmayı da, her türlü korkusunu yeniyor. Acı çekme korkusunu yeniyor, yaşlılık korkusunu yeniyor ama bunu yapıyorsa demek ki o anda ölmekten korkuyor aslında. Ölüm en büyük korku. Halbuki öldükten sonra da bir yeniden doğuşu var. Anka evresi de tamamen daha güçlü ve daha bilge bir şekilde ölümü kabullenip yeniden doğuşu temsil ediyor. Biz de işte bir akrep ülkesi olarak her zaman bir şeylerden çok korkuyoruz ama o korkularla bir şekilde küllerimizden hep yeniden doğuyoruz. Yani Anka külünden doğduğunda aslında daha bilge bir şekilde ölüm korkusunu da aşmış bir şekilde doğmuş oluyor. Dolayısıyla hani biz ülkece hep çok böyle yoğun süreçlerden geçiyoruz. Bizim süreçlerimiz hiçbir zaman kolay olmuyor. Böyle çok naif, <laughs> çok light olmuyor maalesef. Hep çok derin, hep çok e, daha böyle dönüştürücü durumlardan geçmek zorunda kalıyoruz. Ama her seferinde aslında daha güçlü bir şekilde buradan çıktığımızı anlamamız lazım ve e, dönüşümü kabul etmemiz. Neden bu kadar zor diye ağlamak yerine aslında dönüştüğümüz yerin ne kadar güçlü olduğunu anlamamız lazım. Başka ülke insanların böyle en ufak bir problemde depresyona girip e, hani yenildiği yerde bize koymuyor çoğu şey. Ya hani biz ülkece neleri aşmışız ya <laughs> bu, bu ne ki falan gibi gülüyoruz onların problemlerine. Şu an dönüşümün çok sancılı bir yerindeyiz. Farkındayım. Ee, hani çok kolay depresyona giren insanlar olduğumuzu düşünmüyorum ama daha depresif bir ruh halinde olduğunu düşünüyorum ülkenin. Fakat çıkışımızın da o kadar güçlü olacağını düşünüyorum. Yönetici gezegenini söylemedim. Neredeyse bölümü kapatacaktım. Hani bu e, derin cümlemden sonra artık bölüm kapanışa gider diye düşünüyordum ama yönetici gezegenini söylemedim. Akrep hani Plüto ile çok alakalı bir burç ama aslında klasik astrolojide yönetici gezegeni Mars. Bunu böyle bilmek lazım. Yani tabii ki dönüşüm Plüto ile ilgili ve bu tamamen plütonik bir burç ama hani e, yönetici gezegenine bakmalısınız dediğimiz yerde özellikle öngörü yaparken vesaire e, ya da hani haritayı incelerken kesinlikle dönüp Mars'a bakılması gerekiyor. Ama hani savaşçı yapısını anladık zaten diye düşünüyorum. Hani ne, karşısına ne çıkarsa çıksın. İster fiziksel bir hastalık, ister duygusal bir yara, işte ister bir ihanet. Bu burç bir savaşçı ve her zaman köklü bir hayatta kalma isteği var. Amacı her zaman hayatta kalmak, her ne olursa olsun. İşte okyanustan çıkıp karaya uyum sağlaması vesaire ya da e, Kartal'ın yaptığı davranışın hepsinin amacı hayatta kalmak, fark ettiyseniz. Bu hayatta kalmak isteği en zorlu senaryoların bile üstesinden gelmesini sağlıyor ve bir savaşçıyla karşı karşıyayız. O yüzden savaşçı gezegen Mars tabii ki onların yönetici gezegeni ve yeterince bence akrep doğasını yansıtıyor yönetici gezegen olmak için. Yönetici gezegeni de söyledikten sonra şunu söyleyeyim diye niyet etmiştim ama söylemediğimi fark ettim. Bu kadar yoğun su semboliklerinde duygular çok yoğun oluyor.
Ve bu duyguları dönüştürebilmek, değiştirebilmek ya da kendini daha iyi hissedebilmek, bazen içinden çıkamadığınızda bence yaratıcılık kullanmak gerekiyor. Çünkü suyun müthiş bir yaratıcı enerjisi var. Yengece söylediğimi size de söylüyorum sevgili akrepler. Mutlaka e, yaratıcılıkla uğraşacağınız ya da işte duygularınızı akıtabileceğiniz yaratıcı bir işle uğraşın. Bir hobiniz olsun ya da gerçekten ilgi duyabileceğiniz böyle felsefik, psikolojik ya da okült bir e, merakınız olsun. Mutlaka hani böyle dinlediğiniz, takip ettiğiniz, araştırdığınız, sizin böyle bir doğanız var çünkü ve bu doğanızı besleyen e, bir hobi olacaktır. Her ikisi de hem yaratıcılık hem de dediğim gibi işte felsefik, psikolojik ya da okült konular. Bence bunlar akreplerin bazı süreçleri yönetmesine çok yardımcı olabilir diye düşünüyorum. Evet, bölümü toparlayabilirim. Doğum gününüz kutlu olsun sevgili akrepler. İyi ki doğdunuz. İyi ki e, sizin sayenizde biz de dönüşümü öğrendik. Akrep olmasa kahramanın yolculuğu hiçbir zaman tam layıkıyla e, tamamlanamazdı diye düşünüyorum. O yüzden Akrep Burcu çok önemli bu yolculukta. Evet, bölüm biter. Sorularınızı ve yorumlarınızı her zamanki gibi e, Instagram'a bekliyor olacağım. Mutlaka bu bölümü tanıttığım bir Reels yayınlayacağım. Onun altına sorularınızı ve yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok